Gümüşhane lezzetleri de nedir acaba dediğimizde Yüksel Hanım, Yüksel Kandemir bizi burada karşılayan insan oldu. Çok da teşekkür ederiz efendim misafirperverliğiniz için şimdiden.
Hoş geldiniz bu arada. Alp Bey, Gümüşhanemizin atalarımızdan gelen yöresel lezzeti olan sironumuzdan tatmanızı istiyorum. Evet, siron.
Siron'dan. Siron'dan tadalım çünkü galiba tereyağı.
Soğumadan, evet. Siron aslında yufka. Biz yufkaları katlayıp ince ince kesiyoruz, kurutup saklıyoruz. Yiyeceğimiz zaman da diklemesine koyup üstüne yoğurt ekliyoruz. Odun ateşinde pişiriyoruz. Asıl özelliği de zaten oradan, lezzeti de oradan geliyor. Üzerine tereyağı ekleriz. Tercihe göre fındık veya ceviz de konur. Gümüşhane sofralarının aperitifidir Alp Bey.
Enteresan bir lezzet oldu. Böyle Anadolu'da daha önceden genelde savaşlarda o uzun soluklu mutlaka alıp tok durup işte bir gün boyunca bir kere yemek yediğimiz yemekleri andırıyor.
Evet, evet. Evet, kesin. Evet.
İşin içine tereyağın lezzeti de giriyor burada.
Evet.
Ama ben inanıyorum ki yani bu sironu yedikten sonra yarın sabah kahvaltı da etmeden yapılacak işler varsa yapılacak gibi bir besin.
Kesinlikle.
Bu neydi?
Kuşburnu.
Kuşburnumuz. Şimdi biz bunu biliyoruz. Hani Ege'de de biliyoruz, Akdeniz'de de biliyoruz, Marmara'da da biliyoruz ama kuşburnu burada en verimli olduğu hali herhalde, değil mi?
Evet. Evet. Evet, en verimli olduğu hali. Çayını yapıyoruz, çorbasını yapıyoruz, marmelatını yapıyoruz. Burada aynı zamanda kuşburnu fabrikamız da var.
Şimdi kuşburnu hep gördüğümüz ve bildiğimiz bir şey ama çorbasıyla hiçbir zaman buluşmadığımız bir şey.
Evet.
Kuşburnu çorbası.
Evet, kuşburnu çorbası.
Un haline getirilip herhalde diye tahmin ediyorum.
Şöyle, kuşburnu kaynatılarak elekten geçiriliyor. Kuşburnunun aromasını, lezzetini, sağlığını verdiği o suyu kullanıyoruz. Köftelisi de var bunun ama bu sade olanı. Unlu bir çorba bu. Çok sağlıklıdır ve Gümüşhane'de kış aylarının vazgeçilmezidir.
Şimdi ben bugüne kadar kuşburnu çorbası içmedim ama ben biraz tuzu seven bir insanım. Ben buradan tavsiye etmiyorum. Bence hani böyle iyi bir mercimek çorbası sağlık akar ya, bunun da her kaşığında sağlık olduğunu düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle zaten özelliği o. Kuşburnu çorbası lezzetinden çok faydalarından dolayı.
İnanılmaz.
Kesinlikle.
İnanılmaz. Benim bugün bundan hiç haberim yoktu. Ben bunu da içseydim sizin en yüksek 1550 metredeki kalenize tırmandım. Ben bunu <laughs> içseydim nereye tırmanacağım belli değil. Yani kuşburnu çorbası hiç aklımda, hiç hayalimde yokken inanılmaz bir lezzet. Bayıldım.
Peki çorba harika dedik ama bu da nedir? Efendim bu da çorbaya benziyor.
O da yöremizin gendime çorbası.
Gendime.
Gendime çorbası.
Sadece gendime yani.
Evet, gendime.
Başka kimseye değil.
<laughs> Aynen.
Adı oradan mı geliyor hakikaten?
<laughs> Adı nereden geliyor?
<laughs> Lütfen.
<laughs>
Oradan değil. Oradan olsun. Benim hatırıma bu program.
Oradan olsun. Peki. <laughs>
Gendime. Bu çorbayı ben gendime yaptım. Sen yemeyeceksin. Bakıyorum soğuk çorba diye düşünüyorum.
Evet. Soğuk çorba.
Değil mi?
Evet, soğuk çorba.
Özür dilerim sizlerden ama cacıktaki salatalığı çıkarmışız. İçine buğday koymuşum.
Buğday, buğday, buğday yarması.
Bak gene bak savaşa gidiyor gene işler. Daha tok tutsun daha.
Evet.
Bunu günün her saati içebilirim ben. Yani sabah kahvaltıda tercih edebilirim.
Kesinlikle.
Öğle yemeğinde, akşam yemeğinde garanti yapmam lazım veya biraz yoğurt beni veya ayran uyutuyor da yatacağım, tam yatmadan önce şundan bir tane vurayım öyle yatayım falan.
Evet, evet.
Çok lezzetli gendime ama sadece gendime.
Evet.
Sen yemezsin değil mi? <laughs> Çok sevdim. Bu gene Karadeniz lahanası diye düşünüyorum.
Bu da evet yöresine. Aynen beyaz lahana bu top lahanası denir bizde. Bu da etli sarmamız.
Etli sarma.
Evet.
Durun bakalım.
Etli lahana sarması.
Tamam. Yani açık konuşacağım. Benim pek yani lahanayla aram yok. Net söyleyeyim. Ayılıp bayılmam. Ama beni etkileyebilecek misiniz çok merak ediyorum.
Evet.
Bu görüntüleri...
Özelliği de reyhan, bizim yöremizde reyhan katılır.
Ha.
Evet.
Bu da çok lezzetli.
Belki birçok yörede yapılıyordur ama Gümüşhane yöresinin özellikle kendi yetiştirdiği işte reyhanıyla tatlandırılır.
Olmaz. Olmadı. Ben burada Gümüşhane'ye taşınırsam kilo alırım.
Evet.
Çok kilo alırım.
Bu da yine beyaz lahanadan patates dolması. Patatesle yapılan.
Ha, bugün bir yerde adı geçti bunun.
Evet.
İçi patates diye tahmin ediyorum.
Evet, evet.
Bu da güzelmiş. Annem hep öğretti, ağzın doluyken konuşma dedi ama böyle lezzetler karşısında şimdi net konuşayım. Yani beğenmediğim bir şey. Herkesin ağız tadı aynı değildir diye tahmin ediyorum ama ben bir ortalamanın içerisindeyim diye düşünüyorum.
Mutlaka.
Bu da bana göre sadece bunu yemek için gelinebilecek bir yer. Yani güzel bir lezzet olmuş.
Evet.
Ben bunu da çok sevdim. Baştan da söyledim, lahana ile benim pek alakam yoktur ama bugünden sonra artık çok olacak gibi sayenizde Yüksel Hanım.
Afiyetler olsun. Teşekkür ederiz.
Yüksel Hanım, şimdi burada da dolmamız var. Bu dolma üstüne yoğurt... Ne dolması bu? Yaprak sarma.
Evelik dolması.
Evelik dolması.
Evet, evelik dolması. Evelik dediğimiz bizim köylerimizde, bahçelerimizde kendiliğinden büyüyen bir bitkiden atalarımız zamanında yapılan bir lor dolması. Evelik lor dolması.
Lor dolması.
Evet.
İçinde tam olarak ne vardı?
Yarması var ve loru var.
Lor ve yarması var. Bu da güzel. Olması gerekir masada ama koştura koştura Alp tercih eder mi? Ben onu tartışırım sizle. Şimdi geçelim bu tarafa. Burada bir güvecimiz var. Ne güveci?
Dölek güveci.
Dölek ne demek efendim?
Dölek bir köy. Gölek güveci patatesli, dana, etli, patlıcanlı bir yemeğimiz ama aslında bu yemeği özel kılan piştiği güveç. Bu yemeğin piştiği güveç bizim Gölek köyümüzde üretiliyor. Coğrafi tescillidir ve çok özel bir güveçtir. Yemeğe ayrı bir lezzet, tat katar.
Bence normal güveçe göre biraz daha tadı daha güveç güveç gibi böyle.
Tadını güveçten alıyor, evet.
Sonrasında da burada da efendim nedir bunlar?
Kete ve lemiz. Ispanaklı lemiz, patatesli lemiz, peynirli lemiz. Bizim yöremize ait yine atalarımızdan gelen. Bu da kete.
Bunlar da gene bu kadar gelmişiz, bir kete atmadan ağzımıza gitmeyiz.
Evet.
Evet. Bunlar da gene tok tutucu
Evet.
sağlam yemekler.
O da bizim yine yöresel tatlımız, erişte tatlısı.
Tatlı mı?
Evet, erişte tatlısı. Bunu da yine,
Dur, tatlıya geçmeyelim. Dur, burada bu var. Bu erişte midir bu?
o da erişte, el yapımı makarnamız erişte.
Bu erişte buranın unuyla olan erişte değil mi?
Evet, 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 erişte.
Harika, harika. Benim erişteyle de alakam yoktu. Sağ olun Yüksel Hanım, sizin sayenizde. Eşim Zeynep şu anda mutluluktan uçuyordur evde. Çünkü bana bunları yediremiyor normalde. Lahana ile erişte dedim. Bugün korkularımla yüzleştim ve Yüksel Hanım sayesinde hepsini yendim. Muhteşem lezzetler yapmış.
Tatlımız da erişte tatlısı. Siron'da yaptığımız gibi yufkayı açıyoruz ince bir şekilde. Sonra ince ince kesip fırında kızartıp sonrasında suda haşlayıp, evet önce haşlanıyor.
Şurubunu önce haşladık.
Üzerine yine şerbeti dökülerek tatlandırıp üzerine de fındıkla beraber sunum.
Aa, bu yenir. Bu yenir. Bu bir de böyle yenir. Anladın mı? Normal yenmez bu. Bunu üstüne sıçratmadan yeme şansın yok ama
Evet.
yani o yufka diyeyim, doğru mu?
Doğru.
O yufkanın o odun ateşinde piştiğinin lezzetini ben burada tabaktan nasıl alıyorum ben onu anlamıyorum ya.
Evet.
Çok enteresan. Yani yufka odunda mı, gazda mı pişti, nerede pişti, mangalda mı belli değil. Ama bunun o odun kokusu ağza geliyor.
Özelliği, lezzeti oradan geliyor. Evet, odun ateşinde.
Ben buna bayıldım. Alp bunu beğendi. Ama bunu da beğendi. Ama bunu da beğendi. Ama bunu çok beğendi. Bunu da beğendi. Bunu da beğendi. Çorbaya çok bayıldı. Ekmek baş tacı, olmazsa olmaz. Açıkçası Alp Gümüşhane yerel lezzetlerini çok sevdi. Bu da Yüksel Hanım'ın sayesinde efendim. Yüksel Hanım'ın ve kooperatifinin sayesinde. Çok teşekkür ederiz efendim sizlere. Kadın kooperatifi olmanızdan dolayı sonsuz teşekkür ederim. Bütün kooperatifteki herkese saygılar, sevgilerimi iletiyorum. Gümüşhane'de böyle lezzetler gelinmeli, tadılmalı ve denenmeli diyorum. Teşekkür ederiz efendim.
Ben size teşekkür ediyorum. Sağ olun.